Günaydın kaptan.
Günaydın.
Hop hop, nereye yüzümüze bile bakmadan geçip gitmeler falan? Küs müyüz?
Niye küs olalım Nalan? Çocuk muyuz? Terliyim. Odama gitmek istiyorum.
Ya dur bakalım, öyle kolay değil.
Nalan lütfen.
Bu Deniz seni iyice gelgitli yapmış bakıyorum. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Bir şey olduğu yok. Sence de konuşmamız gerekmiyor mu?
Ne konuda?
<laughs> Sen çift karakterli falan mısın? Gece kurt adam, gündüz insan ya da tam tersi. Ya dün biz bir şey konuşuyorduk. Sen gitmekten, kurtulmaktan bahsettin. Ben de sana neyden diye sordum. Neyden değil, kimden dedin. Sonrası muamma.
Saçmalamışım. Önemi yok.
Ne?
Nalan terliyim.
Önemi yok.
Gel. Gel Vesime, buyur.
Müsait misiniz?
Otur. Lütfen.
Erkencisiniz bu sabah.
İnsanın vücudu yorgunken uyuyor da kafası yorgunken uyuyamıyor. Hayırdır?
İzin günüm bugün. Birazdan çıkacağım. Gitmeden benden istediğiniz bir şey var mı?
Yok yok, sağ ol. Yeğenlere mi?
Öyle.
Bunca yıldır tek bir izin gününü başka yerde geçirdiğini görmedim. Var mı bir şeye ihtiyaç?
Yok. Sağ olun. Eksik olmayın.
Yeğenlerin çok şanslı. Senin gibi bir teyze zor bulunur.
İzninizle.
Ay maşallah, geç. Hey. Yavaş, elini kesme.
Oh, bunlar da mis gibi pişiverdi.
Cemile anne, bize de düşer mi bunlardan?
Yok, ben bunları sayılan yapıverdim bizim oğlan. Sizi saymayı unutuvermişim.
Ben yaparım sonra size.
Kadere bak. Ne demiş atalağımız? Hı? Kocayınca karısı bakmaz, kızı bakar demişler.
Senin yaptıkların Cemile annenkiler kadar güzel olmuyor.
Çek bakayım elini.
Oh ne güzel yaptın anne. Bir tane de benim için vur.
Hadi kolay gelsin size. Ben çıkıyorum.
Sağ ol.
Var mı dışarıdan istediğiniz bir şey?
Yok bacım, sen git güzel güzel yeğeninden sarıl. Bizden de selam söyle.
Besime abla, ben seni bırakayım mı?
Yok. Ben giderim. Sağ ol.
Peki.
Kolay gelsin.
Güle güle. Alın, yiyiverin bakayım gari.
Bak, görüverdin mi? Kocasına kıyamadı. Bakayım hanım, göreceğim. Ulan sıcak be. Ha, şöyle, vallahi çok güzel olmuş gibi geliyor bana.
Afiyet oluversin.
Aptal benim oğlum. Aptal, aptal. Aç şunu Engin, aç! Aç!
Önemi yok ha, önemi yok.
Son teslimatları aldınız değil mi?
Sen beni kestirip Pardon. Pardon, öyle dandun girmemeliydim belki ama biliyor musun umurumda değil. Yok saçmalamışım, yok önemi yok. Sen beni böyle kestirip atamazsın Kenan, cevap vereceksin.
Ne duymak istiyorsun?
Ne duymak istiyorsam söyleyecek misin?
Hayır.
Ya delirtme beni. Ya dün gece bahsettiğin o şey, kimden kurtulmaktan bahsediyordun?
Kimseden.
Kenan!
Ya niye bu kadar çok üstüme geliyorsun? Niye bu kadar çok merak ediyorsun?
Çünkü belki de gitmene gerek yoktur. Belki de kaçman gerekmiyordur. Hadi artık söyle. Söyle de bitsin bu.
Kendimden kurtulamıyorum.
Abi, eğer müsaitsen...
Söyle Perihan.
Engin'le ilgili konuşacaktım.
Dün yaptığından sonra konuşulacak bir şey kaldı mı?
Abi ne desen ne yapsan haklısın. Ama emin ol o da çok pişman.
Bana Engin'i anlatma Perihan.
Yok gerçekten.
Diyelim öyle. Niye gelip o konuşmadı?
Çok mahcup sana karşı. Ama eğer izin verirsen gelsin dilesin özrünü.
Özrü benden değil, Kenan'dan dileyecek.
Nalan! Nalan nereye gidiyorsun?
Ey.
Herif.
Ha.
Kocamışım ya gari ben. İki gidiverdim geliverdim. Nefesim kesiliverdi.
Öyle deme. Maşallah. İyisin sen, gençsin, güzelsin. Sen olmazsan beni kim bakacak? Ama öyle şeyler söyleme.
Dalga geçip durma lan benden.
He, vallahi dalga geçmiyor yahu. Şş, bana bak. Akşam Engin Bey gelmedi.
Aman hangi sıfatla geliverecek o? Azmi Bey onu bu kapıdan sokarsa yatsın kalksın dua etsin o.
Azmi Bey kimi konağın kapısından içeri almaz Cemile, ha? Herkes içeride kahvaltı bekliyor, siz burada dedikodu peşindesiniz. Bana bak. Ayağınızı denk alın ha. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Hazırlayın şu kahvaltıyı çabuk. Dur, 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 dur. Sen de çekil be şuradan.
Ne oldu, derdi neymiş yine?
Aman boş boş konuşup dur. Hadi şu çaydan bir tane al da git götürme.
Yavaş.
Nalan nerede?
Çıktı.
Yeni adet mi bu da kahvaltı yapmadan çıkmalar filan?
İşi vardı galiba.
Cevap vermek sana mı düştü?
Anne ne yapıyorsun ya?
Sen karışma. Kimse artık bu evde yerini bilmiyor. Birisinin öğretmesi lazım.
Perihan, herkes kendi yerini biliyor. Sen merak etme. Birine sözün var mı bugün?
Yok.
Tamam. Şirkete gidelim seninle bir. Kahvaltını ettikten sonra beni al.
Tamam.
Herkese afiyet olsun.
Sağ ol amcacığım.